Sevgili Gıynık Web T V izleyenleri, ben Melis Günel, yeniden karşınızdayım. Yine Cenevre'ye bağlandık. Şimdi de canlı yayınımızda Halkın Partisi Genel Sekreteri Gülşah Sanver Manavoğlu var. Gülşah Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Bugün yağmurlu Cenevre'de hava. Dün güneşliydi, tam Kıbrıs gibi. Bugün kapattı.
Hı hı.
Bütün gün böyle ince ince bir yağmur yağıyor. Rahatsız da etmiyor aslında. Çok da soğuk değil.
Evet, öncelikle çok teşekkür ederiz. Yoğun programınız var biliyoruz. E, bu arada bize süre ayırdığınız için. Şimdi fazla da vaktinizi almadan direkt konuya girmek istiyorum. E, bugün ikinci günü temasların ve en yoğun gün aslında e, toplantılar bakımından. Sizin kişisel e, görüşleriniz nelerdir, ne gibi temaslarda bulundunuz, gözlemlerinizi aktarabilir misiniz bize?
Vallahi şimdi e, size şunu söyleyebilirim. E, ciddi gelişme yaşanacaksa bugün olacak. Bugünkü görüşme sonrasında olacak. Biz aslında çok da yoğun bir ortamda değiliz ama e, zaman zaman farklı saatlerde farklı e, buluşmalar oluyor tabii e, heyet içerisinde diye. E, belli olmuyor saatlerimiz.
Hı.
O yüzden zaten bir türlü e, şey yapamadık sizinle, kusura bakmayın, biraz geç bağlanabildik ama en sonunda kavuştuk.
Estağfurullah.
E, hem zaten biraz da iyi olmuş oldu.
Evet.
E, aslında esasen bu akşam e, hepimiz ciddi anlamda bilgi sahibi olacağız neler oldu diye. Dün Sayın Tatar e, normal görüşmede, yani taraf olarak Guterres'le yaptığı, Kıbrıs Türk tarafı olarak Guterres'le yaptığı görüşme sonrası bize bilgi aktardı. Orada e, eşit egemenlik üzerinde durduğumuzu, e, Kıbrıs Türk tarafı olarak bu konuda muhakkak bir açılım yapılması gerektiğini, ona göre de işte birlikte işbirliği anlamında neler yapabileceğimizin konuşulmaya başlanması gerektiğini söyledi.
Hı hı.
Federasyonun artık e, biliyorsunuz e, temellerinin çöktüğünü, federasyonu artık konuşmayacağımızı, çünkü zaten gelmiş olduğumuz son noktada e, Crans-Montana'da Rum tarafının masayı terk etmesiyle e, bu konunun artık e, istenmeyen bir noktaya geldiğini, ama e, tabii biz Halkın Partisi olarak şundan söylemek istiyoruz. Bu konuda işbirliğinin başlaması konusunda artık e, hızlı olmamız gerektiği ve ona göre birlikte yapacağımız pek çok e, işbirlikleriyle ve ortamı da birbirimize yaklaştıracağımız, yaklaştırmamız e, takdirinde zaten sonunda bir çözüme ulaşabileceğimize inanıyoruz biz. Ama bu çözümün ne olacağı noktasında nihayetinde sonuçlanır ve e, karar verilir diye düşünüyoruz. Yani film başlamadan filmin adını koymak e, artık e, doğru değildir diye düşünüyoruz. Yani hem federasyon olsun hem de iki devletli e, olsun e, şu an için e, isim koyacağımıza, yani bu şekilde isimlendireceğimizi yapılacak olan müzakere görüşmelerinin ve yaklaşmaların tamamıyla birlikte bir şeyler ne yapılabilir, nereden başlanabilir, neler paylaşılabilir noktasında başlanması gerektiğine inanıyoruz biz parti olarak.
E, şunu sormak istiyorum. Şimdi dediniz ki Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, e, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le yaptığı görüşme sonrası bir bilgilendirme yaptı sizlere. Ancak e, televizyonlara veya basına yaptığı açıklamaları mı aktardı size, yoksa daha detaylı bir açıklama, bilgilendirme yapıldı mı partilere? Çünkü biliyorsunuz Rum lider Nikos e, Anastasiadis Ulusal Konseyi toplayarak detaylı bir bilgilendirme yaptı. Dolayısıyla size yapılan bilgilendirme yeterli miydi sizce?
Vallahi bize yapılan bilgilendirme, e, basına yapılan bilgilendirmeden çok daha farklı değil. Bu bilgilendirme içerisinde sadece e, ekstra olarak benim gördüğüm ama aslında bizim e, Cenevre'ye gelmeden önce de konuşulacağını tahmin ettiğimiz bir konu var.
Hı.
O da e, iki devlet e, cümlesi çok fazla aslında kurulmadı anladığım kadarıyla görüşmelerde.
Hı.
Ama e, eşit egemenlik e, özellikle Kıbrıs Türk tarafı, tarafından isteniyor. E, eşit egemenlik temelinde e, iki taraf işbirliğine başladığı takdirde e, toprak konusunun ve mülkiyet konusunda konuşabileceği mesajı verilecek diye düşünüyoruz bugünkü görüşmelerde. Yani budur bir ekstra e, bu bilgilendirmeden çıkarabildiğim farklı olarak sizin duyduklarınızdan.
Hı. Evet, özellikle zaten dün birinci gün temasları kapsamında da e, geçtiğimiz hafta bir toprak haritasının nerede olduğu, teslim edilip edilmediği tartışmaları da bu soruyu aslında e, akıllara getirdi, gündemde yerini buldu. Konuşulur mu, konuşulmaz mı ama öyle bir hava var diyorsunuz anladığım kadarıyla. Bir de iddia ortaya atılmıştı.
Var var.
İngiliz planı ve desentralize e, federasyon konuşuluyor dendi. Bunlar doğru mudur?
Şimdi ben, ben de dün e, Sayın Tatar'a bu soruyu sordum.
Hı hı.
E, asparagas bir haber olduğunu söyledi dünkü görüşmemizde. Ama ben yine de bugün desentralizasyon değilse bile e, özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin ve İngiliz, İngiliz İngiltere'nin e, ciddi bir duruş koyacağına inanıyorum bu görüşmelerin sürmesi anlamında. Ama tabii ki önemli olan e, ortak zemin yaratılmasıdır. Ortak zemini yakalamadığımız takdirde ve özellikle Rum kesimi bu konuda çok fazla direttiği takdirde e, bu ortak zeminde anlaşılmadığı takdirde her şeyin artık çökmüş olduğu ve bundan sonra da hiçbir şey konuşulmayacağı anlamına gelebilir ki bu da çok tehlikelidir her e, yani bütün garantörler ve ilgili taraflar için. Çünkü sonuçta ciddi bir problem yaşanmaktadır halen daha Kıbrıs Kıbrıs'ta ve Kıbrıslı Türkler e, ciddi mağduriyet yaşamaktadırlar ve izolasyonlar yüzünden de aslında olmamız gereken noktadan çok uzaktayız. O yüzden bir türlü de çözülemiyor diye düşünüyorum ben. Yani ekonomik anlamda bizim ülkemize gereken e, katkıyı sağlama noktasında geri durduğu için özellikle Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği E, ekonomik anlamda biz güçlenemediğimiz için tabii ki çözüm anlamında da elimizi güçlü olarak masaya vuramıyoruz normal şartlarda. Tabii Türkiye'nin bizim hem garantörümüz olması hem de e, birlikte e, devam eden bütün ilişkilerimizin e, yapma, birlikte olması ve bize güç vermektedir. Ve bu güçle birlikte eğer Kıbrıs Türk tarafı e, Türkiye'nin Kıbrıs e, politikasını şekillendirebilirse ve doğru şekillendirebilirse ve Kıbrıslı Türklerin çıkarlarını gözeterek e, şekillendirebilirse hem de Türkiye'nin çıkarlarını, bence birlikte çalıştığımız takdirde ve doğru ilerlediğimiz takdirde aslında hepimiz için e, olması gereken noktaya geleceğimize biz inanıyoruz. Burada önemli olan diplomasiyi doğru şekilde şekil doğru şekilde ilerletmektir ve e, özellikle yapıcı olabilmektir.
Hı hı.
Tabii ki yapıcı olalım derken de hep de biz bir şeyler verecek değiliz. Muhakkak bir açılım noktasında yapıcı olmak gerekmektedir. Ama ben son dönemde İngiltere'nin özellikle e, Avrupa Birliği'nden çıkmasıyla ve Türkiye ile ticari ilişkilerini artırmak için yapmış olduğu önemli anlaşmalardan sonra aslında hem Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de e, Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte İngiltere'nin de itici bir güç olacağına inanıyorum e, uzlaşı temeli bulunabilmesi için.
Evet. Evet. Ee, şimdi bugün peki önemli bir gün, e, oldukça tartışmalı geçeceği söyleniyor toplantıların özellikle. Sürpriz bir gelişme yaşanma ihtimali var mıdır e, sizce? Öyle bir ön seziniz oldu mu? Mesela e, Türk tarafının masaya yeni bir sürpriz gelişme sunacağı gibi bir ihtimal söz konusu olur mu?
Şimdi e, bir defa bugün işte e, tüm garantörler ve e, taraflar kendi e, düşüncelerini ve kendi tezlerini açıklayacaklar bu konuyla alakalı. Dolayısıyla sonrasında yapılacak olan temaslar çok önemli. E, şöyle bir durum var aslında. Ben Türkiye'ye, Ankara'ya yapılan ziyarette çok ciddi şeyler konuşulduğunu düşünüyorum. Fakat oradan geldiklerinde buradaki otele e,
Evet, bilgilendirme yapıldı ilgili.
ama oradan ben e, yani bilgi olarak bir şeyler sorduğumuzda ciddi anlamda bir bilgi alamadık. Türkiye Cumhuriyeti'nin tamamıyla işte Kıbrıs Türk tarafının tezinin yanında olduğunu, Kıbrıs Türk tarafının desteklediği noktasındaki cümleleri sadece bize e, sarf ettiler. Şimdi detay vermediler aslında. Tabii detay vermemeleri de belki bugünkü stratejinin bir parçasıdır diye düşünüyorum ama ve lakin şundan söylemem gerekir. Çok da fazla duygusal olmaması gerekir bizim liderimizin ve bizim liderimizin ekibinde olanların da bu konuda. Bir defa e, şu anda gelmiş olduğumuz noktada e, Akdeniz'deki e, hidrokarbon yataklarının da bir e, motive edici gücü vardır. Zaten e, Türkiye Cumhuriyeti bu e, toplantıyı da talep etmişti biliyorsunuz. Yani e, ilerisi için ciddi bir adımın atılacağı bir tarihten bahsediyoruz diye geliyor bana. Yani bugün herhangi bir çökme olmayacak diye düşünüyorum görüşmelerde. Tabii ki zaten bunlar gayri resmi görüşmeler.
Hı hı.
Ama ve lakin yani hem yabancı aktörler, hem garantörler, hem de iki kesim bu konuyu artık bir yere bir şekilde başlatıp götürmeleri ve bitirmeleri gerektiği noktasında duruş sergile, sergilemeleri gerekiyor tabii ki. Yani tek taraflı da olmuyor. Tek taraflı da olmayacağını düşünüyorum. Çünkü ciddi bir e, zenginlik var denizlerde. Bunun paylaşılması için bazı atım, adımlar atılmak zorundadır. Bunun çıkarılması için de zaten ortamı e, daha e, rahat bir şekle sokmak gerekmektedir. Çünkü bu anlaşmalar yapılmadığı takdirde, bu işbirlikleri yapılmadığı takdirde sıkıntılar çıkacaktır ileri safhada. E, gazı özellikle işte denizden çıkarma aşamasında. Bunu da herkes biliyor aslında. Bütün dünya da biliyor. Ve dediğim gibi yine de ben e, Türkiye Cumhuriyeti ile İngiltere arasındaki ilişkilere baktığımda e, ve son dönemde iyi olan bu ilişkiler ve ticari anlamda, ekonomik anlamda genişleyen bu ilişkiler farklı bir bakış açısı getirecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama en önemlisi yine de her zaman için e, hem Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkarlarını hem de özellikle Kuzey Kıbrıs Türklerinin e, çıkarlarını, bu, bu adada yaşayan, kuzeyde yaşayan e, vatandaşların çıkarlarını ciddi anlamda gözetmemiz de gerekmektedir. Çünkü zaten mağduru olan da bizleriz. Bu senelerdir bu çözümsüzlüğün biliyorsunuz.
Evet, yani e, hava kapalı yağmurlu dediniz ama umut kapıları müzakere süreciyle ilgili kapalı değil e, diyorsunuz aslında ama detaylı bir bilgilendirme de yapılmadı sizlere. E, Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar e, basına yaptığı açıklamaları aslında sizlere tekrarladı. Son olarak da şunu sormak istiyorum fazla vaktinizi almadan. Bu akşam e, toplantılar sonrasında Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in bir açıklama yapacağı bilgisi edindik. E, böyle bir bilginiz var mıdır?
Normalde e, ortak zemin eğer yakalanmışsa zaten bu açıklama e, hem e, Kıbrıs Türk tarafının hem de Kıbrıs e, Rum tarafının ortasında Guterres'in birlikte çıkıp açıklama yapmasıyla e, biliyorsunuz sonuçlanır. O, bu da demektir ki olumlu bir hava vardır e, ortada demektir. E, tam eğer herhangi bir anlaşma veya herhangi bir ortak zemin yakalanmadıysa e, taraflar ayrı ayrı açıklamalarını yaparlar. Guterres de kendisi bir yazılı açıklama arkasından çıkarır. Yani genelde an, şimdiye kadar alışılagelmiş prosedür budur. E, artık bu gecenin sonunda yapılacak olan açıklama aslında geri planda neler yaşandığının, yani olumlu olumsuz, olumlu mu olumsuz mu neler yaşandığının da bir işareti olacak. Hep birlikte de göreceğiz. Bize zaten bu akşam da görüşmeler bittikten sonra bilgi vereceğini söylediler Sayın Tatar'ın. E, belki de e, herhangi bir zemin yakalandığı düşünüldüğü takdirde yarın, yarın da tekrar zaten devam edeceği için on ikiden itibaren görüşmelerin deniyor normalde. Belki de o bu birkaç gün daha burada kalmaları Ve bu konuyu e, tam olarak çalışmalarda istenebilir, gelişmelere bağlıdır.
Bilir mi?
Aslında evet, bugün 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 artık bence belirleyici olacaktır aslında bu konunun ortak bir zemine çekilip çekilemeyeceği noktası bugün belirleyici olacaktır. Eğer ortak bir zemin varsa zaten üzerinde çalışılacaktır diye düşünüyorum ben yarın da ciddi anlamda.
Evet, anladım. Ee, çok teşekkür ederim.
Çok da ben teşekkür ederim. E, izleyicilere de buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Sizlere de iyi yayınlar diliyorum.
Ee, tekrardan teşekkür ederim. Yoğun programınızda bizlere zaman ayırdınız ve değerli görüşlerinizi paylaştığınız için e, bizler de sizlere başarılar diliyoruz. Oradaki temaslarınızda görüşmek üzere Gülşah.
Teşekkür ederim.
Sevgili Gıynık Web T V izleyenlere, Halkın Partisi Genel Sekreteri Gülşah Sanver Manavoğlu da Cenevre'deki gözlemlerini, temaslarını, e, duyumlarını aktardı bizlere. E, önümüzdeki dakikalarda yine çeşitli bağlantılarımızla canlı yayınlarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Bizleri izlemeyi unutmayın.